Bak böyle aslanları hep tek tek gösteriyorum bak. Bunların hepsi kanın aslanı. Bak bunların hepsi aslan. Ha vallahi el sallayın. Gördünüz mü? Devam edeceğim. <laughs> Baba böyle tek tek göstereyim. Ha bu ağabey dayımı çok seviyorum. Anam avradım olsun. Ya zaten bunlar ayrılmaz ikili. Size kurban olayım. İyi ki varsınız. Kanlı olmak ayrıcalıktır hemşerim. Bu kadar basit.
Ama yanımızda çiftliği var. Bak, o da bu da çiftliği.
Bizim köye gelmişse şanlı sayılır. DADAŞKÖY sayfasında canlı yayındayım.
Eyvallah abi. Selamlar, saygılar.
Adminden de selam saygı size. Allah sizi var etsin. Bütün gençleri çekeceğim. Bütün yiğitleri. Vallahi herkesi.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Size kurban olayım ben. İyi ki varsınız. Aslan parçaları. Hah. Bu gördüğünüz hepsi aslan parçası. Bak bu. Bak şimdi bu gençleri tanımadım ama bunu tanıdım. Bu Nihat emmin oğlu. Vallahi billahi. Gel bıçak gel. Usta gel bıçak gel. Bunun babası benim çok iyi. Dayım emim. Ona kurban olayım.
Rahmetli şeydi yani. En son ne zaman gördün?
Ona kurban olayım.
Ne zaman gördün en son?
yirmi sene olmuş mudur?
Yedi senedir. Yedi, yedi senedir vefat etti.
Ben yirmi senedir diyeceğim.
Kemal abi yanına gittin sen de.
He, he.
Kemal abi. Gittim tanıyamadı ha. Oğlu nasıl büyümüş? Oo.
Ama ben tanıdım.
<laughs> Tanıdım ha şimdi seni tanıyor ha.
Ben kanlıyım hemşerim. Size de kurban olayım.
Demin bir tane asker arkadaşım telefon açmış değil ki. La bu mermiler bitmiyor mi? La Dadaşköy'de mermi biter mi oğlum? DADAŞKÖY cephanelik. Herkese, herkese. Selamun aleyküm. DADAŞKÖY canlı yayındayım.
Eyvallah dayıcım.
İyi ki varsınız benim babam.
Fatih abi selam olsun.
Aleykümselam. Hepsi İstanbul, yo yo dünya. Dünya üzerindeki Dadaşköyler herkes el sallasın. Size kurban olayım. Ah. Bir de böyle göstereyim. DADAŞKÖY sayfası canlı yayın. Bir selam yollayın. Çektim daha ne olacak?
Fatih abi hoş gelmişsin.
Vay sana kurban olayım.
Ne diyorsun abi? İyi sen?
Çok iyiyim. Sen nasılsın?
İyi çok.
Çok kilo almışsan zayıfla. Zayıfla.
Ah keşke. Fatih abi de olmasa DADAŞKÖY
Bak bu iki tane var ya, bu iki tane.
Arab İstanbul'dan
Çok duru. Çok temiz. Çok saf insan. Bu da bizim Yalçın'ımızın emaneti. Ruhu şad olsun, mekanı cennet olsun. Bunun kardeşi. Gel bir tane daha öp. Hepsi aslan parçası, görür müsünüz? Allah ömrümden alı onların ömrüne verir. Onlar yaşasın amına koyayım. Bu da benim sevgili bacanağım, kardeşim, aziz dostum, mübarek dostum.
Cansın benim abi.
Biz can olduk, gerisini boş ver. İyi ki varsın babam.
Sen de babam.
Bu da yeğenimin eşi.
Canlı yayın yapıyor köyün şeyinden. Köyün sitesi.
Onu da şanlı ettik sonunda. <laughs> Bu da Selçuk'um. Tam babası vallahi billahi. Önce de söylemiştim tam babası. Şimdi bakın. Şimdi bak. Bak şimdi. Sa saçın siyah. Öyle değil, sakalın da siyah. Bunun da zamanında öyleydi. Sonra döndü babasına benzedi. Şimdi sen de buna benzeyeceksin.
Saygılar abi.
Hiç kurtuluşun yok. Tamam. İstersen saygı falan deme yani. Ben, yani sonra ben diyorum kurtuluşun yok. Dedik geçtik.
Sağ ol abi.
Vay size kurban olayım. Aha Ümit'im. <laughs> Çek yok mu ki ya? Çekti. Aslan oğul, alnından öpülecek oğul.
Allah senden razı olsun abi. Hoş sefa geldin.
Sami abimin oğlu. Şimdi bir şey desem, Sami abim kızar mı? Şehit adayı, gazi adayı. Bir aslan. Orhan'ımızın emaneti. Öpeyim bir yanaklarından. <laughs> Bunu tanımayan yok Türkiye'de. <laughs> Bak gel. Allah ömründen vere, ömren vere.
Canı yerim. Estağfurullah abi, canı yerim.
İyi ki varsınız.
Allah Allah seni var etsin.